Ne kadar güzel, hep tablo bilmek dileğiyle e, Körfez'e elmas gerdanlık gibi dolanan Gemlik'te tekrar buluşabilmenin sevincini, mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Ben Başak Koç, dört gün boyunca mikrofon emanet, Allah utandırmasın diyerek başlamak istiyorum. E, geçen yıl Gemlik'in büyük bir cesaretle, büyük bir vizyonla, misyonla üstlendiği bu kısa film festivalimizde gördük ki e, tabii burada yılların yılların sanatçılarının yaptığı üretimin gençlerin elinde yoğrularak nasıl başka bir hale de getirilmeye çalıştığını gördük. Ve ne güzel ki e, geçen yılın ardından bu yılda e, harika bir katılımla, rekor bir başvuruyla bir taraftan kısa filmlerimizi değerlendirirken bir diğer taraftan hem dizileri hem de filmleriyle yaklaşık iki yüzün üstünde e, harika işlere imza atmış bu mahallenin çocuğu, Yeşilçam'ın çok önemli jönü, Eşref Kolçak'ımızı bir kere daha anarken, bir diğer taraftan iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını değerli atamızın sanata bakış açısını, hayata bakış açısını, vizyonunu, duruşunu yad ederken siz güzel halkımızla, değerli Gemlik halkıyla buluştuğumuz için değerli kaymakamımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, S T K üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, çok değerli sanatçılarımızla birlikte biz bugün bu açılışı gördüğünüz gibi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sinema teknolojileri sergisini hep birlikte sizlerle buluşarak yapmak istedik. Ama sizin enerji alkışlarınızı duymadan olmaz, sizi bir hissedersek çok mutlu oluruz. Ee, beyaz perdenin aydınlığının bulaştığı anlar. Gerçekten de sırtımızda önemli bir yük de var ama bu çok da güzel bir sorumluluk.
Değerli kaymakamım, değerli belediye başkanım ve Türkiye'nin çok kıymetli sinema sanatçıları, yazarları, oyuncuları ve sevgili Gemlikliler, öncelikle sizleri şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, ikincisi düzenlenen Gemlik'in evladı Eşref Kolçak adına düzenlenen ikinci film festival, festivalimizin öncelikle sinema sanatına, Türk sanatına katkıları ve hayırlı olmasını e, temenni ediyorum.
Seçerek konuşmak lazım. Bazen hırslanıyorum. Memleketin hani hali tür melali üzerinden bakıyorum işe ve sanatçıya, e, sanata e, verilen değeri gördükçe de öfkeleniyorum. Bazen diyorum ki oğlum dur ses bu kadar, hani soyadın Sertaslan ama sen öyle davranma. Ee, İyi yanından bakmaya çalış. Öyle yapıyoruz. İnsanı, e, insan doğuyor, ailesi önce elbette yani bir şekilde onu doyuruyor. Sonra okula gidiyor, öğretmenleri okullarda çocukların e, bir birey olmasına yönelik benliklerinde bir takım e, çalışmalar yapıyor ve ona öyle doyuruyor ama ya hani bir insan dediğimiz varlıkla Homo sapiens dediğimiz düşünebilen, yürüyebilen varlık arasındaki farkı da bir parça işte bu kültür, sanat, spor ortaya çıkartıyor. Bu kadarını göremeyip, e, bu, bunun aslında ne kadar önemli bir iş olduğunu anlayamayıp sonunda nihayetinde işte bütün bu insanı geliştiren e, her ne varsa ortada e, bir şekilde kıymet görmez hale geliyor. Biz özenerek yapıyoruz bunu. Huzurunuzda destek veren, e, emek ortaya koyan başta sanatçılarımız olmak üzere elbette ama e, emekçi kardeşlerime, çalışanlarımıza, e, bütün e, belediyemizin personeline, kültür müdürümüz başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Birden fazla sebebi var. Az önce saydım, e, bir birincisi oydu elbette ama ikincisi bu memleket e, Gemlik çok doğurgan bir yer. E, çok yetenekli insanlar çıkardık, gönderdik. Memlekete iyi işler, iyi hizmetler versin diye. Karşılık bulduk. Çok iyi insanlar da geldiler ve bizimle birlikte burada yaşamaya karar verdiler, ömür tükettiler. Eşref Kolçak da bunlardan biriydi. Ee, benim belediye başkanlığımın ilk yılında kaybettik. Oğlunu Harun'un ondan biraz önce kaybetmiştik. İkisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ikisi olmak üzere sanata e, emek vermiş, ömür tüketmiş bütün e, ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Bir şey yapmak lazım deyince bir meclis üyesi arkadaşımız elbette değil, yola koyuldu. Geçen yıl e, birincisiydi. Çok mutlu oldum. Daha da iyisini yapabiliriz, daha geliştirebiliriz düşüncesine sahip oldum. Bu yıl memnuniyetle görüyorum ki geçen yıl yüz doksan altı eser, kısa metraj e, film dediğimiz herhalde doğru telaffuz bu, e, katılmıştı yarışmaya. Bu yıl beş yüze yakın eser müracaatta bulundu. Ön jürinin işi e, oldukça zordu. Onlara da teşekkür ediyorum huzurlarınızda. E, bir yandan yurttaşı e, sinemada, ekranda görebileceği isimlerle yan yana fotoğraf çektirebilme şansına kavuştururken e, bir yandan da e, ömrünü bu sanata harcamış ama sadece bunu yapmakla kalmamış, memleket içinde bir şeyler yapma gayretine girmiş sanatçı dostlarımızın e, bildiklerinden, tecrübelerinden de istifade etmeye çalışıyoruz. Sizlere de bir kere daha teşekkür ediyorum. E, keyifle, huzurla, e, Zeytin'in başkenti, Marmara'nın incisi ve huzurun kenti diye anlatmaya çalıştığımız Gemlik'te huzurla, mutlulukla e, bir dört gün diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Katılımcılarımız, buyurunuz.
Merhaba. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ederim hepinize, festival komitesine, belediye başkanlarına, milletvekili kardeşlerime, sanatçı kardeşlerime, yazarlarıma. Benim için çok mutluluk verici. Sanatın ekmek ve su kadar gerekli olduğu bir ülke yaratmak için biz bu yaşa kadar çalıştık. Bundan sonra gençlere bırakacağız bu savaşı. Onun için de bu başlangıç ikinci Gemlik Film Festivali çok önemli. Bundan sonra daha uzun seneler bu festivallerin olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben böyle devam etsem umut ederim ki bir sıkıntı olmaz. Buyurun.
Yok, hocam her şeyi söyledi zaten. Benim için de burada bulunmak gerçekten çok onur verici bir şey. Ee, böyle güzel ustalarla ve sizlerle birlikte olmak. O yüzden ben de çok teşekkür ederim. İyi ki kavuştuk. Ben de bir Bursalı olarak uzun zaman sonra tekrar gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Ben de şu Körfez'in en başında büyümüş bir e, çocuğum. Sonra benim eğitimim için Bursa'ya taşınmış. Sonra ben e, oyunculuk sevdamla İstanbul'a gittim. Ailem aynı zamanda zeytinci iki tarafta. Dolayısıyla ben de hem zeytinle, zeytin bağlarıyla büyüdüm. Sonra da sanatta iç içe bir hayat sürmeye çalışıyorum. İnşallah da ölünceye kadar. E, dolayısıyla kendimi çok şanslı hissediyorum. Burada olduğum için ayrıca çok daha mutluyum. Kendi memleketimde, kendi toprağımda bütün bunları konuşarak bu vesileyle bir arada olmak, çok teşekkür ediyorum. Buna akıl eden, bizi buraya davet eden, buna emek veren herkese inşallah büyüyerek hepimizin emeğiyle ve desteğiyle sürsün nice nice festivaller diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Ee, ben ilk Orhan Veli'den duymuştum Gemlik'i. Ee, daha sonra, yıllar sonra Eşref Kolçak'la bir filmde çalışırken o da Gemlik'te yaşadığını ve ne kadar güzel bir yer olduğunu anlatıyordu. Ee, bu festival vesilesiyle buraya gelmek beni çok mutlu etti. Eşref abiyi de hayırla yad ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ezel Bey'e mikrofonu aktarabilirsek.
Teşekkürler. Ben de yıllar sonra e, liseyi okuduğum, bütün sülalemin olduğu Bursa'ya, Gemlik'e, İnegöl'e ve Küçük Kumla'ya geri döndüm. Çocukluğum Küçük Kumla'da geçti benim. E, <clears throat> bu beş yüz tane film size ilginç gelmeyebilir ama Türkiye'de son beş yılda yirmi otuz bin arasında kısa film çekildi. Bu muazzam bir üretim ve bu üretim azalmıyor her şeye rağmen. Hani sinema filmlerinin sayısı falan azalıyor ama kısa filmler azalmıyor. Muazzam bir gençlik e, kadrosu, büyük bir nüfus sanat yapıyor demektir. Ve bizim hikayelerimizi bizlere anlatıyorlar. Ben Gemlik Festivali'nin buna katkıda bulunmasından çok çok sevindim. Hani Bursa'da bir festival yapılıyordu önceden, iptal oldu. Bence onun yerini tutacak bir festival olacaktır. Ama ben sadece sinemacı değil, bir de yemeğe düşkün yarım yamalak bir aşçıyım. Onun için başkandan şunu rica ediyorum. Bu Egelilerin e, Üstünden geç, yani altında kalmamak lazım. Onun için de Zeytinler ve Zeytinyağlılar Festivali tavsiye ediyorum.
Evet, olabilir. Çok güzel. Ee, zeytin, zeytinyağı ve zeytin sağlık biliyorsunuz. Gemlik'te e, sofralık zeytinin ve yağlık zeytinin de merkezi Bursa. E, benim de çocukluğum burada geçti. Bütün gençliğim, çocukluğum Urla, Kurşunlu, Sandıklı, Kapaklı, e, işte Eğerce köyünden tut buraya kadar e, kulaklarımızı burada dala dala burada patlattık. E, geçen sene ilki oldu, bu sene ikincisi. E, biz de e, bütün ruhumuzla, kalbimizle yeni genç sinemacıları e, destekliyoruz. Onların önünü e, açabilirsek ne mutlu bize. Biz e, sağlığımız el verdiği sürece her sene buradayım ben. Kendi adıma söz veriyorum.
E, merhaba, sinema adına yapılan her türlü faaliyeti otomatikman destekliyoruz. <laughs> Ee, İnşallah devamı gelir, daha da büyür. Çok iyi bir yönetmen kısa film uzunun annesidir demişti. O yüzden kısa film çok değerli. Ee, bütün anneler gibi. Ee, bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederim.
Ben de en son konuştum, Turgut Atmacan, zaten epey ayaktayız. Geçen yıl katılmıştım, fevkalade dört gün geçirmiştim, çok mutlu olmuştum. Gene e, önümüzde bir bizi bekleyen biliyorum ki çok güzel e, bir dört gün var. E, Onat Kutlu'nun lafını hatırlatmak isterim. Sinema bir şenliktir, şenliğimize hoş geldiniz.
Ben altmış dokuz yıllık doğduğumdan beri sinemacılık yapan bir emektarım. Gemlik için böyle bir sergi çok büyük bir idealdi. Sağ olsun Uğur Başkanımız bu fırsatı verdi. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Tabii Serkan arkadaşımızın büyük desteği oldu bize. İdealimize kavuştuk Uğur Başkanımızın sayesinde. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok onurlu olduk bugün. Ee, sizleri çok değerli sanatçılarımızı burada görmek bizi çok çok onur etti. Ee, bu zamana kadar yani dört beş günlük çalışma yorgunluğumuz sizlerin güler yüzüyle hepsi gitti. Ee, çok çok memnun olduk. Çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim için inşallah.
Herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Şöyle kurdelemizi alırsak değerli sanatçılarımızı. Nazar değmesin. Gülen yüzlerimizle, gülen kalplerimizle dört günlük bu büyük heyecanı, bu büyük üretimi, bu büyük emeğin geçen yıl birincisiydi, bu yıl ikincisi.
Ve hazır mıyız? O zaman şölen, şenlik, haydi başlasın diyoruz. İkinci Gemlik Film Festivali hayırlı uğurlu olsun. Yüreklerinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz.